Bildirim ses düzeyi. Yüzde sıfır.
Simay Hanım.
Efendim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Yine kokuttun buraları. Ne yapıyorsun?
Börek yapıyorum.
Börek mi yapıyorsun?
Hı hı.
Aa, neli yapacaksın?
Neli mi?
Evet.
Çikolatalı.
Çikolatalı. Başka?
Başka bir şey yap.
Peynirli.
Efendim?
Peynirli.
Peynirli aynen. Şimdi ise ne yapıyorum? İlk başta tahtamın üzerine unumu serpiyorum. Hmm. Yayıyorum iyice. Tamam. İyice yaydık. Şimdi alalım.
Kaç kişi misafirin?
Beş. İki de çocuk var. Yedi.
Yedi kişilik mi yapacaksın?
Evet.
Gününüz mü var?
Günümüz var.
Kaç saat sonra gelecekler?
Beş saat sonra.
Beş saat sonra gelecekler. Yetişecek mi?
Yetişir diye düşünüyorum. Ne? Çünkü benim elim çok hızlı.
Hadi yap bakalım bir.
Hmm.
Bir hamurunu aç.
Öyle yapıyorum zaten.
Açacak mısın?
Evet.
Ne zaman?
Şu anda açıyorum zaten. Hı.
Yapışmıyor değil mi tahtaya?
Yapışmıyor. Ama üstünü de çok azıcık döküyorum. Neden? Çünkü üstünden böyle oklavayla yaparken oklavanın üstüne yapışıyor. Yapışmaması için üstüne döküm döküyoruz.
S K Y Spor, Korku'dan Hasan Şaş ile el ele tutuştu. Yattıran'ın kazasını unutamıyorum. Fatih Terim'le çalışmak.
İyice yayıyoruz. Ve açıyoruz. İyice açıyorum.
Çok ince açma.
Yok. Çok ince de açmıyorum. Çok kalın da açmıyorum. Tam ayarı. Ben bu işi biliyorum, biliyorum.
Kim öğretti sana bunu?
Sence babam öğretti.
Hmm. Biraz daha kum ve yine yayıyoruz.
Kum değil kızım, un.
Pardon. <laughs>
Ama unun rengi kahverengi gibi.
Evet.
Kahverengi un daha mı faydalı?
Daha faydalı. Çok iyi oluyor. Yarar.
Ha. Ama her yerde bulunmuyor. Nereden buldun sen? Hangi marketten aldın?
Simay Marketi'nden.
Ha. Şu pastanenin altında bir market var. Ora mı?
Hı, evet evet.
Orası sizin mi?
Evet.
Ha. Bundan sonra biz de oradan alalım o zaman.
Tamam.
Bir adet okunmamış mesajın var.
Ve bak.
Zil indirim mesajın var. Gülen gözlerle sırıtma sana özel kupon ve